Herkese merhaba arkadaşlar. Bir tane arkadaşımız ısrarla abi hesabını tanıtır mısın diye üst üste yazmış. Ben de kırmadım. Böyle bir hesap tanıtım videosu çekeceğim şimdi size. Hemen envantere giriyorum. Kıyafetlerimiz şu şekilde, dört tane X-Suite'im var benim. Şu anda şu şekil yeni X-Suite'imiz. Şöyle göstereyim size. Bir de firavunumuz olacaktı. Aynen, bunların hepsi iki seviye arkadaşlar. Şöyle yavaşça iniyorum. Setlerimiz şöyle arkadaşlar, gösteriyorum size. Sizce hesap nasıl, onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir de bir, bu videoya bir like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim like atan arkadaşlara. üç tane destansı kaskımız var. Şöyle başlıklara girdim. Hesap emek hesabı arkadaşlar. Yani bunların hepsi emek <laughs> açık olmak gerekirse. Çok yormadan size direkt çantalara geçeceğim. beş tane destansı çantamız var. Silahlara geçelim şimdi. Mevcut diyelim. otuz bir tane <laughs> kutsal sayı silahımız var. otuz bir tane. P doksanımız var arkadaşlar. dört seviye. Şöyle M K kullanmıyorum zaten fazla. A K M dört seviye. U M P'm dört seviye. Kullanmıyorum. Ee, Scar'ım beş seviye. Şöyle hızlıca serice göstereceğim hemen. M G'miz var üç seviyede. Maskaramız altı. Buz diyarı kullanmıyorum. Daha sevmiyorum zaten. Yani hesap bu şekildeydi. Arka planımı şu şekilde dizdim arkadaşlar. Ee, sizce nasıl olmuş? Hesabın ederi sizce ne kadar? Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Like atıp abone olursanız da sevinirim. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıklı günler dilerim hepinize.